Kayıt meselesinde şöyle bir şey var. Direkt ondan duyduğum değil ama birinci elden duyduğum şey bu. O İsmailağa Camii'nde imamdı. O küçük camide. O imamken Ömer Nasuhi Bilmen rahmetullahi aleyh İstanbul müftüsü olarak ziyarete gelmiş ona. Camide de mikrofon var. O ziyarete geldiği gün aksilik olacak ya, mikrofon zırıltı yapmış ve camide huzursuzluk olmuş. Cami zaten küçük gerçekten de. Ömer Nasuhi Bilmen de rahmetullahi aleyh, Hoca efendi bunlar yakışmıyor bu camiye demiş. Yani bu benim birinci elden duyduğum bir şey ama ondan duyduğum değil. Bu Mahmudefendi Ömer Nasuhi Bilmen'e çok saygılı birisi. Yani zaten onun Büyük İslam İlmihalini farz kitap gibi görüyordu. İsmini vererek bu kitap okunmalı. Ömer Nasuhi Bilmen de var, Büyük İslam İlmihalinde var. Hukuk İslamiye önem veriyor. Hala onun halis talebeleri de Büyük İslam İlmihalcidirler. Ömer Nasuhi Bilmen'in bu ikazını kendisi için işaret kabul etmiş. Ondan sonra camide mikrofon kullanmamış. İkinci neden de bu.
Anladım.
Ezanda da kullanmıyor ama.
Yakınında kayıt yaptırmıyor mu peki hocam? Mikrofon kullanmasa da.
Üçüncü nedene gelince hocaların ses kayıtları yaptırmaları, İhsan Toksarı gibi böyle birkaç meşhur hoca var. Onlarla başladı. Onlar da o zamanın basının hep gündem oldular. 71, 72, 74, işte Timurtaş Hoca gündem oldu filan. Zannediyorum Mahmudefendi daha gönüllere hitap eden, aileye hitap eden, yani böyle televizyonvari, medyavari konuları ve uslubu olmayan bir tarz kullandığından, yani bize göre değil bu kayıt işleri gibi bir tarz düşmüş. Bence Allah yaptırdı bunu ona. Bir başka sebep. Çünkü Mahmudefendi'nin o rahat konuşması, gönüllere hitap eden, yavrumlu, senli, sen söyle bakayım anladın mı?
Ders esnasında.
Ders esnasında camide 500 kişi var, birini gösteriyor. Söyle bakayım sen fiili mazi neydi bu fiilde? Bunun ismi faili nasıl gelir? De derste soruyor. Mesela latife yapardı derste. Babamın da çok iyi arkadaşı olan Hasanefendi diye birisi vardı. Sellemehullah. O vefat etti. Allah rahmet eylesin. Ona derste takılır. O işte toparlanır filan. Sen geçen haftaki dersi de anlamadın herhalde. Bir böyle vaaz değil yaptığı. Bir baba çocuklarıyla nasihat ediyor. Böyle bir nazik konuşayım, edebiyat yapayım, böyle bir derdi yok. Tabii konuşuyor, gönüllere hitap ediyor.
Ben işte dedim ya, öyle başka hoca efendi görmedim yani. Yüzlercesiyle oturdum kalktım. Dolayısıyla kendisi de tabii, karşısındaki de tabii. Mesela 3 saat sürerdi bazı dersleri. 2 saat sonra ta en ön saftan böyle istif boza boza geriye giden olurdu. Abdesti bozuluyor, geç kalan oluyor. Hiç ikaz ettiğini hatırlamadım. Nereye gidiyorsunuz? Yani milleti rahatsız etmeyin. Böyle bir şey dediğini duymadım. Bu ses konusuyla ilgili son konu, o camiyi bırakmadan önce mikrofona döndü camide. İsmailağa Camii'nde Cuma hutbesi dinledim ondan. Yani mikrofon ve hoparlör sistemi döşettirdi. Ama kayda hala geçilmemişti. Kayda geçilmedi. Bir iki korsan çekilmiş videosunu gördüm. Ses kaydı da vardır herhalde. Ama talebelerinin kalem defterle gelip not tutmalarını, özellikle bayan talebelerinin not tutmasına çok önem veriyor. Çünkü inşaat işçisini de talebe görüyor. Fabrika işçisini de talebe görüyor. Hepimiz şeriatımızın talebesiyiz diyor. Bu yönüyle Mahmudefendi doğru yapmıştı, yanlış yapmıştı noktasına asla girmiyorum. Ama fark yaptı. Ses kayıtları olsaydı belki bugün daha şöhret olurdu. Ama bu kıvamda, bu bildiğimiz kalitede olmayabilirdi. Yani %100 tabii, hormonsuz bir ders sistemi oldu. Ama bütün bunlar benim onun halka açık olan dersleriyle ilgili notlarım. Tarikatıyla ilgili bilgim yok. Yani tarikat faaliyetleri, hatma haceleri. Gerçi bir kere hatma hacesine de katıldım.
Hmm.
Babam rahatsızdı. Babamı götürmek için hatma haceye katıldım. Yani o böyle Hatma Haca ben gittiğimde onun caminin gerisinde ona yapılmış özel bölüm vardı.
Camide mi olurdu hatmi hocası da hocam? İsmailağa Camii'nde mi?
İsmail Ağa'nın camii şu andaki gibi değildi. Şu andakinin belki de 3 katı, 4 katı büyütülmüş hali var. Yapay bir boş arazileri camiye ilave yaptılar.
Hmm. Camiye katmışlar. Hmm.
Şu anda 3-4 bin kişi de böyle miting vari olsa bahçesine girer mi bilmiyorum. Hele 2 bin kişi rahat girer geliyor bana.